Bugün Bozkır Değirmen Çayı'nda seracılık yapacak olan genç girişimci arkadaşlarımızı ziyarete geldim. Bu gördüğünüz sera 500 metrekare iki bölümden oluşuyor. Bozkır İlçe Tarım Müdürlüğü ile Göksu Taşeli Projesi'nden hibe ile alındı. İki üretici olarak faaliyet gösterip burada işte mevsimine göre seradan alternatif verimli ürünler çıkarmayı hedefliyorlar. Biraz sonra arkadaşları daha yakından tanıyacağız. Bu sene ilçe tarımımızın girişimleriyle bu bizim bölgemizdeki faaliyet Göksu Taşeli Projesi'nden en aşağı 10-15 tane çiftçimiz bu şekilde sera yaptı. Tabi serayı projenin sonuçlanıp projenin yapımının gerçekleştirmesi bu ayları bulduğu için önümüz kış, bir takım riskleri var şu an için. İşte anca ekebildikleri marulla başladılar. Tabi baharın esas üretimin yapılıp erkenden ürün çıkartabilirlerse sera anlamında ciddi bir atılım ilçemizde elde edilebilir. Bizim kendi mahallemizde eve küçüklüğümüzden biliriz. Komşumuz vardı, seracılık yapardı. Kendi imkanlarıyla yaptığı seralarda. Yani gerçekten erken vakitte fidanını çıkartıp marulunu, soğanını, domatesini bu tarz şeyler elde ediyordu. İlçemiz bu konuda bu projelerin faydasıyla ciddi bir atılım, bir ivme kazanabilir. Bakalım inşallah. Buyurun, üreticilerimizi incelemeye geçebiliriz. Evet Hüseyin, Seran öncelikle hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Hoş geldin Yakup.
Hoş bulduk. Nasıl durumlar? Ne aşamadayız?
Durumlar şu an iyi inşallah. Ektik ayın 15'inde falan ektik. Kasım 15'inde. Malurlarımızı, kızılcıklarımızı. Yaklaşık 3000 tane malur ekeceğiz. Daha tamamlayamadık. 2300 küsür tane malur var şu anda. Sırayla ektik. Sırayla ektikçe zaten ekilenler daha büyük. Sonraki ekilenler daha küçük. Hani Bozkır'da zor olur diyorlar ama bakarsan oluyor inşallah.
Bakarsan bak, bakmazsan daha olur der atalar yani.
Aynen öyle. Hani
Emek vereceksin abi, yapacak bir şey yok değil mi?
kar olacak, kış olacak dediler. İnatla yaptık, inşallah olacak.
İnşallah inşallah bakayım. Serayı nereden edindik? İlk önce onunla ilgili bir bilgi alsam senden.
Serayı Tarım ilçenin destekleri vardı. İlçe Tarım Müdürlüğü'nün desteklerinden gittik, başvurduk. Gerekli belgeleri tamamladık.
Tamamladıktan sonra belli bir süre bekledik. Ankara'ya onaya gitti. Onaydan geldi. Bize hibe olarak çıktı.
Yüzde kaç hibeli bu?
%80 hibe.
%80 hibe. %20'lik siz ne kadar vereceksiniz mesela?
%20'lik kısmını kendimiz karşılıyoruz. %20'lik kısmına 4000 lira verdik.
4000 lira civarında bir ücret ödediniz.
Evet.
Ne kadar metrekare bu?
525 metrekare.
Hepsi bu şekilde miydi projelerin yoksa farklı tipler var mı?
Yok, 250 vardı. 525, 1050 o şekilde gidiyordu.
O şekilde. Biz 500.
Bizimki 525 ideali buymuş. Şöyle baktıklarıma göre herhalde en ideali bu, çünkü ısıtması 250'likte sıkıntı yaşayacaktık varil kursak. 500'lükte varil kurduk, soba kurduk. Soba ısıtmadı o kadar ama varil kurunca tamam.
Oraya bir gidelim varili olmazsa. Evet Hüseyin, bu soba nasıl bir soba?
Bu varil, bildiğimiz varil. Bunu tenekeci Nail Usta'ya gittik. Bu soba haline getirdi bize. Üstünden kapağı var, üstünden odun atıyoruz. Nail Usta izlerse bunu eğer, kapağı ufak olmuş. <laughs> İnşallah bir dahaki ikinci varil yaptırırsak büyük yapsın. Altında aynı bildiğimiz banyo sobalarının aynısı. Sistem olarak.
O şekilde.
Normal sobadan çok çok iyi. Önceki soba ısıttı da ona göre ısıttı. Ama bu yaklaşık 17-18 derece akşam soğuklarda şu anda içeriği sıcak tutuyor.
Yani bunun artısı bize serayı kış gününde de
Aynen öyle. Kış gününde bize ürünleri yetiştirecek inşallah.
inşallah.
Bir tane daha koyarsak daha çok faydasını göreceğiz inşallah. Marullarımız bakalım mı?
Evet, açalım bir marulumuzu görelim.
Bunlar ayın 20'si gibi diktik.
Bir saniye. Şöyle gösterelim. 20'sinde ekilen marullar kendilerini göstermişler gördüğünüz gibi.
Göbeklerinden sürmeye başladılar. Bu taraflar daha erken ekildi. İlk ekilenler şunlar. Ayın 15'inde ektik bunları. Allah'ın izniyle çok çok farkı var.
Evet, o bayağı güzel bir göbek oluşturmuş değil mi?
Oluşturdu oluşturdu artık.
Maşallah.
Ben kendimi kurtardım dedi.
Bereketli olsun inşallah.
Ektiğimde şu kadardı.
Evet Hüseyin, son olarak yani bu üretimle ilgili tavsiyelerin, önerilerin başka çiftçilere.
Vallahi tavsiyem marulu bir alsak tavsiye edeceğim ama daha işte alınca söyleyeceğiz işte.
İşin başındayız diyorsun o zaman.
İşin başında şu anda. İnşallah verim alırsak herkes yapsın ya.
Herkes yapsın, herkes kazansın, üretsin diyorsun.
Faydası aynen. Bozkır'a tüccar gelsin. Niye millet Bozkır'dan gitsin mal almaya?
İnşallah, inşallah.
İnşallah herkes yapsın. Başka bir önerimiz yok.
Teşekkürler Hüseyin.
Allah razı olsun.
Şimdi Hüseyin seraya su çekebilmek için çarşamba çayından suyun yetersiz olmasından dolayı suyun önüne bent kuruyor.
Buz gibi.
Su var ama o tulumpanın
Sevmediğin biri varsa 10 dakika içinde bağlayıver.
motorun olduğu bölgede suyun çekebilmesi için suyu orada hacimli hale getirecek. Su çok soğuk diyerek <laughs> bağırıyor. Aylardan Kasım haliyle.
Orada döşerin ya. Kim uğraşacak tek tek.
Hüseyin ne yapıyorsun şimdi?
Su motoruna su vermesi için öne kuvvet yapacağız.
Bent diyorduk değil mi köyde biz buna?
Su az olduğunda ya en güzel tarafı da geliyorum kafan rahat, toplumdan uzak, mis gibi dağın başı.
Serada çalışıyorum diyorsun yani.
Yani.
Ne güzel keyif yapıyorsun.
Ne yapıyorlar dedin?
İnsanlar şimdi ne kadar karışınca sıkıntı.
Keyif.
Keyif mi yapıyorlar? Hem çalışıyorlar hem keyif yapıyorlar öyle mi? <laughs> İsmin ne senin?
Tabii ya.
Rabia. Senin neydi Efe?
Söyle oğlum bakalım.
Süleyman.
Süleyman. Okula gidiyor musunuz? Kaça gidiyorsunuz?
Bir.
Bire. İkiniz de. İkiz misiniz yoksa?
Bizde.
Oo. <laughs> Osman kardeşim hayırlı olsun öncelikle seramız.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
İlk önce seni tanıyalım.
Ben Karayaka köyünden Osman Keklik. Hüseyin arkadaşlar sera kurdular işte, beraber yapalım. Hem ek gelir olur. Hem inşallah Bozkır'da da birlik yaparız. Kışın marul yetiştiririz.
Bakalım bir yola atıldık inşallah. Cenab-ı Allah emeğimizi yağ eder.
İnşallah. Yani üretim noktasına gelmişiz. Yani fidanlarımız kendini göstermiş.
İnşallah inşallah.
Gelişme.
Geçen hafta ektik işte. Bayağı bir değişme oldu.
Sera ile ilgili mesela Göksu Taşeli projesiyle alınmıştı değil mi?
Evet.
Hibeli bir şekilde.
Evet.
Yani onunla ilgili artısı eksisi nedir ne değildir? Mesela şu eksik bu da ilave olsaydı içinde olsaydı dediğimiz şeyler var mı?
Vallahi Bozkır'a 3-4 tane kurdular da. Hani kurulumlarda çok hata var. Yanlarda açık, kesik.
Hmm,
Bizimki yine diğerlerine göre daha iyi ama diğer arkadaşlarımın da kesik oluyor.
anladım. Bu projeyi alan alan
Yani altlarda açık çok oluyor. Onlar da giderlerse eksiklerini daha iyi olur yani üreticiler için.
işte üret. Nasıl inşallah beklentiler nasıl? Hedef ne <laughs> diyeyim.
Vallahi İnşallah bakalım. Yani ilk önce soğuklarda yapamayız, edemeyiz mi dedik de. Şimdi varili de kurduk sobamızı. Bir tane daha kuracağız işte şuraya. Akşamlar gelip yakıyoruz zaten 12'ye kadar. O zaten sabaha kadar gidiyor.
Sabah
İnşallah olacak yani. Ümidimiz var. Değişim de var zaten fidanlarımızda.
İnşallah.
İnşallah olacak.
Bu tüllerin amacı ne? Öncelikle onu sorayım seranın içinde.
Ya şimdi bizim bunlar daha soğuk olduğu için seranın içinde hani ortalama derece 10 derece ise tülün altında 12-13 derece. Tül biraz daha sıcak tutuyor. Hani yorgan hesabını görüyor.
Anladım. Daha hızlı büyümesi sağlıyor.
Daha hızlı büyümesine tabii iyi oluyor.
Evlatlar da burada galiba. Hafta sonu olunca.
Bugün kalmadı bunlar zaten sera sera diye. <laughs> Bunlar da şeyli, meraklı.
Güzel mi sera? Evet. Oğlan pas vermiyor tabii.
<laughs>
<laughs>
İnşallah abi aralığın sonunda Ocak'ta Allah izin verirse Bozkır'a kendi marulunu, yerli marulunu yedireceğiz.
İnşallah. Cuma pazarında diyorsun.
Cuma pazarında inşallah Nisan'da salatalığı, kışında marulunu yedireceğiz Allah izin verirse.
İnşallah hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah.
Amin amin, sağ olasın.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Ne demiştik? Hep dediğimiz gibi emek varsa yemek de vardır. İki ortak çocuklarıyla beraber onlar da vakit geçiriyorlar. Emek veriyorlar.
Ama o kumu salmadık ya.
Serada kazma var ama gene yok.
Tutmaz ya, bunu şöyle yatırıverelim. Önüne taş koyalım.
Ne kadar güzelmiş bu suyu çevirmek ya. Ellerim dondu.
Kızım hadi kazmayı bir getireyim.
Tamam. Hadi Süleyman. Bir. Bay bay. Çıkacağız. Buradan nasıl çıkacağız? Şuradan gideceğiz.
Daha yetersiz değil mi?
Valla ben çok alacağım.
Hadi Süleyman kazmayı bir getirin hadi şu şişeyi bir gömelim oğlum.
Helal olsun. Demir çıkabilir çıkabilir. Çıkabilir mi? Çıkabilir mi?
Ortak sene suyu al, birimizden birimiz suyu dökelim.
Tamam.
Evet. Şimdi çekimlerimizi yaptık. Şimdi çekimlerin üstüne karademlik çaydanlığımızda çay zamanı değil mi Hüseyin?
Aynen öyle.
Hüseyin Usta çaycı canım. Kıdemli. Vakit sonbahar olunca.
İkimiz de eski çaycıyız zaten. İkimiz de ocak işlettik.
<laughs>
Allah
İkimizin de
Aynen o doğru
bizi burada
ocağı var.
bak.
buluşturdu. <laughs>
Doğru. <laughs> Bu serada hem marul var hem çay var.
Hem çay ver.
Aynen.
Genelde kapımız açık.
Hüseyin bir de ne diyordun? Baharın bir tavuk düşüncesi de var galiba değil mi?
Allah nasip ederse baharın ziraat odasından tavukları alacağız. Bu sene olursa ziraat odasının şeyi, tavuk getirme işi. Bir kümes yapacağız. Köy yumurtası üreteceğiz inşallah.
İnşallah inşallah bakayım.
Olursa.
İnşallah. Hedefler güzel. Başarı da güzel olursa.
Hedefler iyi. Başarı inşallah olacak ya.
İnşallah.